Midem.
Tut kendini kızım. Terlemişsin. Derin derin nefes al.
Fenalaştın mı?
Bir yerde duramaz mıyız? Yapma.
Sende kalsın.
İstemem.
Neden? Niye istemiyorsun ki resimleri?
Onlar da eskiyecek bir gün. Eskiye ait hiçbir şey istemiyorum. En iyisi anılarda kalacak her şeyi unutmak. Eskiye ait hiçbir şeyi hatırlamamak.
Her şeyi unutamazsın ki Sabahat. Eski anıları, yazlık sinemayı, gizlice buluştuğumuz günleri, papazın bahçesini. Mümkün değil ki unutma.
Unuttum. Çünkü unutmak zorundaydım. Şimdi hatırladığım tek şey, yaşadığım hayat.
Çok mu zor?
Benim için böyle yaşanması gerekiyor o kadar.
Kazadan, babamın ölümünden beri.
Baban mı? Hangi kaza?
Yavuz anlatmadı mı sana? Hayret. Marifetlerini anlatmaktan hoşlanır oysa. Yavuz'un sakat kaldığı, onun yaptığı kazada babam öldü benim.
Bilmiyordum.
Neyi, Yavuz'u mu? Sen arkadaşını tanımıyor musun? Büyük futbolcu olacak, olamadı. Büyük iş adamı olacak, babamın dükkanını batırdı. O zaman büyük içkici oldu. Arabayı kullandığı, kazayı yaptığı gün sarhoştu zaten. Sonrası çorap söküğü. Hangisini anlatayım? Eş dostu nasıl dolandırdığını mı? Aç kalışımızı, sefaleti mi? Sonra ben iş buldum. Beğense de beğenmese de Topal Yavuz o işin patronu oldu. Ayşem bunlarla büyüdü. Öyle çaresiz bir başına. Gidelim artık buradan. Ayşe hadi.
Anne.